Genel ilkeler olarak size sormak istiyorum. Bakın dün Ankara'da iki gazeteci, biri Oda T V Ankara Haber Müdürü Müyesser Yıldız, öbürü Tele birin Ankara temsilcisi İsmail Dükel. Hemen aşağı iniyorum. Barış Pehlivan şu anda tutuklu, Barış Terkoğlu öyle, Hülya Kılınç, Murat Ağırel tutuklu, Aydın Keser, Ferhat Çelik onlar da tutuklu. İşte mesela şöyle bir düşünüyorum efendim, siyasiler var, ne bileyim Selahattin Demirtaş tutuklu, çok sayıda siyasi, Osman Kavala var S T K iş dünyasından. Genel bir yorumunuzu almak istiyorum. Yani bu işte siz AK Parti'ye geldiniz, kurdunuz, sizi istediler, girdiniz, yönettiniz. İşte bize vaatlerde bulundunuz, normalleştireceğiz dediniz, demokratikleştireceğiz dediniz. Nereden nereye geldik efendim biz?
Ben biraz önce de söylüyordum. Yani Türkiye'nin en başarılı olduğu yıllar, yani milli gelirini iki yüz otuz altı milyar dolardan alıp dokuz yüz elli milyar dolara çıkarttığı dönem aynı zamanda Türkiye'deki özgürlüklerin hızla arttığı bir dönem. Biz diyorduk bakın Türkiye özgür tartışma ülkesi diyorduk. Özgür tartışma. Özgürce tartışan ülke kendisi için doğruyu bulur diyorduk. Fakat tabii yargıya intikal eden dosyaların ben detayını bilemem. Bu hukukçuların işidir. Ama Türkiye'deki iklim çok zor bir iklimdir bugün gazeteciler için. Düşünce hayatı için zordur. Ben bu e, programlarda özellikle o Cüneyt Özdemir'le yaptığımız mülakatta bir ifade kullanmıştım. Yani çok hızlı düzelir diye. Bazıları dedi ki ya nasıl bu kadar hızlı? Çünkü bu üslup meselesi. Yani gazeteciler şundan emin olursa, ya ben çıkıp da bir televizyon kanalında eleştirel konuşursam patron beni işten kovmaz diye güvenirse zaten rahat konuşmaya başlar insanlar.
Hı hı.
Yani onun için çok hızlı düzelir aynı zamanda. Çok hızlı. Şimdi tutuklu gazeteciler var. Yargı süreci devam eden gazeteciler var.
Hı hı.
Bir de işten atılanlar var. Aslında şu andaki şu andaki en önemli cezalandırma mekanizması işten atılma.
Çok sayıda. Evet.
Ve bu ortamda, bu ortamda iktidarın yönlendirmesiyle işten atılan bir gazetecinin tekrar işine dönmesi veya başka bir yerde iş bulması çok zor.
İmkansız, imkansız.
Çok zor. Ama bu neyi oluşturuyor? Ha çıkıp da bir tartışma programında biraz hani ya doğruları konuşursam işten kovulabilirim korkusuyla bu sefer ne oluyor? Bütün arkadaşlara bakıyorum, yorumculara hep kendilerini kontrol etmeye çalışıyorlar. Ya da bazıları sınırı da geçiyor artık güzellemeler yapmaya başlıyorlar yani. Artık bakarsın ya partili mi, siyasetçi mi, gazeteci mi iş karışmış gitmiş.
Hmm.
Bu, bu doğru değil, bu ülke için doğru değil. Yani bu ülke problemlerini rahat tartışmalı. Problemlerini rahatça tartışmayan bir ülkenin sorunlarına çözüm bulması mümkün değil. Yani öncelikle bir teşhis edeceksiniz. Yani hasta önce bir hastalığını kabul edecek. Ya bizim burada sorunumuz var. Bunu konuşacaksınız. E şimdi hastalığını inkar eden ve hastalığını konuşmayan bir insanın nasıl tedavi edeceğini, olacağını siz düşünün.
İyi olamaz.
Yani ülke hasta, sıkıntıları var ama hastalığını konuşmak yasak. Çok iyiyim diyeceksin ha. Hiçbir şeyim yok, turp gibiyim, sapasağlamım diyeceksin. Ya şuram yanlış, buram yanlış, şurada bir hastam, ağrım var falan filan. Bunu konuşamıyorsun. Konuşamazsan Tedavi olamıyorsun. Şu anda Türkiye dertlerine bu yüzden çözüm bulamıyor.
Hı.
Problemlerini tartışamayınca o sorunları çözemiyor. Sorunlar sadece büyüyor. İfade özgürlüğü onun için önemli. Yani rahatça konuşalım sorunlarımızı, ne var ne yoksa ortaya koyalım. Bundan korkacak ne var? Neden korkuyorsunuz? Yani sorunları tartışmaktan neden korkuyorsunuz? Sebebi çözme kapasitesi yok artık.
Peki.
Çözecek bir ekip yok. Yani problemlere çözüm üretecek bir ekip yok. O çözümü üretecek bir ortak akıl, bir istişare mekanizması yok. Sorunlara çözüm üretemeyince bu sefer sorunları konuşma yasağı getiriyorsunuz ülkeye. Kimse sorunlardan bahsedemez. Kimse gerçekleri söyleyemez. Niye? E çünkü ben de zaten çözemiyorum. Çözecek kapasitem de yok. Bari hiç kimse konuşmasın. E konuşmayınca sorunlar ortadan kalkmıyor.
Peki.
Buharlaşmıyor yani.
Şimdi efendim siyaset kulislerine baktığımız zaman işte son bir ayda erken seçim tartışması oldu. Ve buna dayanak teşkil eden iddia da şuydu. İktidar, işte siz, işte Gelecek Partisi de dahil ama Deva Partisi palazlanmadan, örgütlenmesini tamamlamadan, daha büyümeden, tanıtımını tam yapmadan bir seçim yapalım. Ve bu seçimi yaparken de işte bir takım düzenlemeler yapalım.
Hı hı.
Seçim kanununda, siyasi partiler kanununda.
Hı hı.
İşte dün de Hürriyet'in Nuray Babacan'ın bir haberi vardı. yüzde beşe çekelim ittifaklardaki seçim barajını. Bunları bir değerlen...
İttifaka girsen bile yüzde beş baraj olsun yani.
Evet, yüzde beş baraj olsun <laughs> diye.
Hı.
Bunları nasıl yorumluyorsunuz?
Aslında bir cümleyle ifade etmek mümkün ki korku dağları sardı. Yani Deva Partisi'nin toplumda nasıl hızlı bir şekilde zemin bulmaya başladığını herkes görüyor. Başta da iktidar görüyor bunu.
Hı hı.
İktidar da yeni bir şey üretemiyor. Yeni bir ümit vaat edemiyor. Gelecekle ilgili bir şey üretemiyor. Peki iktidarın devamını nasıl sağlayacak? Bütün hesap kitap şu anda onun üzerine bakın. Şimdi ne yapıyorlar? Sosyal medyayı da kısıtlamayla ilgili hazırlık. Niye? Çünkü hani ana akım medyada önemli bir kontrolü sağladık. Hala özgür olanlar var ama önemli kısmını sayı olarak en azından kontrol ediyoruz. Sosyal medyada aldı başını gidiyor. Olmaz. Bunu da kontrol etmemiz lazım. Kontrol edemezsek bile baktık ya bu geliyor bunlar. Peki nasıl engelleriz? Yok barajı indirelim. Nasıl engelleriz? Yok işte grup sayısını değiştirelim.
Hı.
Nasıl engelleriz? Bilmem milletvekili transferi şu bu. Bakın bir siyasi partinin arkasında eğer halkın iradesi oluşmaya başladıysa, halkın desteği oluşmaya başladıysa onu hiç kimse engelleyemez. Bunda en iyi bilmesi gereken kişilerden birisi de belki Sayın Cumhurbaşkanı'dır.
Neden?
Çünkü kendisi yaşamıştır bunu.
Hı.
Kendisi yaşamıştır. O toplumla bağının güçlü olduğu dönemlerde, yani gerçekten halkla iç içe olduğu dönemlerde, o halkın desteği oluşmaya başladığı anda kim ne engel çıkarsa çıkarsın o, o, o çalışmıyor. Öyle yürümüyor o iş yani. Olmuyor. Olmuyor.
Anladım.
Şu anda sanki tarih tekerrür ediyor. Şimdi çok şükür hani Deva Partisi artık daha tanınmaya başladı. İnsanlar tanıdıkça, öğrendikçe destekliyor. Türkiye genelinde şimdi teşkilatlanmaya başladık. seksen bir ilde arkadaşlarımız bir haftada tamamen sahada. seksen bir ilde dokuz yüz ilçede teşkilatlanmaya başladık.
Efendim ben...
Her, her yerde bir hareketlenme var. Şimdi bunu görüyorlar ve bunu acaba nereden nasıl engellerizin hesabı bütün bunlar.
Hı.
Bakın açıkça söylüyorum. Bugünden sonra ister siyasi partiler yasasında, ister seçim yasasında yapılacak her değişiklik bizi engellemeye yöneliktir. Ama engelleyemeyecekler. Yapamayacaklar.
Yeter ki halk desteklesin. Yeter ki biz halkımıza derdimizi anlatalım, kendimizi anlatalım. Yeter ki ikna olsunlar. Ya gerçekten bunlar hani iyi, nitelikli, genç, aynı zamanda tecrübeli bir ekip. Bunlar Türkiye'nin sorunlarını çözer diye halk inandıktan sonra ne yaparlarsa yapsınlar. Yani oyunun kuralını değiştirerek iktidarı sürdürmeye çalışmak beyhude çabadır.
Evet.
İşlemez.
Bir de efendim şimdi ben sizi izlerken hani Türkiye'yi yönetmeye namzet bir isim olarak bakıyorum ve bütün konuklarıma hani eğer parti genel başkanıysa öyle bakıp anlamaya çalışırım. Şimdi Türkiye'yi yönetmek için deyince hani biz ne istiyoruz? Ülkemizde huzur olsun, esenlik olsun, barış olsun.
O kadar.
Peki bunu sağlamak için mesela Doğu Güneydoğu meselesi var, bir Kürt meselesi var. Kürt kardeşlerimizin de huzuru, eşitliği. Mesela partinizin buradaki politika ve yaklaşımları, öncelikleri neler? Birazcık böyle özetler misiniz bana? Merak ettim onu şimdi dinlerken size.
Çok açık, biz parti programımızda çok açık yazdık. Yani, yani, yani Türkiye'de bir Kürt sorunu varsa bu sorunun çözümü tamamen hak ve özgürlüklerden geçmektedir. Başka bir yerden geçmemektedir. Yani bizim vatandaşımız olan herkesin insan olmaktan kaynaklanan doğal haklarını olduğu gibi tanımak ve özgürlüklerini doyasıya yaşamaları için onlara alan açmaktır. Başka çözümü yok bu işin. Ve hiçbir zaman işin bu, bu perspektife bir de güvenlik perspektifini ekleyip de hani güvenlikle hak ve özgürlük arasında bir denge, bir terazi. Ya işte ama güvenlik sorunumuz var, biz size bu kadar da hak veremeyiz. Böyle bir şey yok. Çalışmadı. Bundan sonra da çalışmayacak. Ha şu olur, eğer toplumun bir kesimini tamamen dışlıyorsanız, o kesimin oyları da bana lazım değil kardeşim. Onlar isterse hiç oy vermesinler. Ben zaten belli bir kesimden aldığım oylarla zaten bu işi götürürüm diyorsanız o ayrı. Ama o o bizim anladığımız devlet anlayışı değil. Yani o Türkiye'ye yakışan bir devlet yönetme anlayışı da değil.
Hı hı.
Yani bizim anlayışımızdaki devlet her bir vatandaşını kucaklayan devlettir. Her bir vatandaşına aynı samimiyette, aynı yakınlıkta olan devlettir. Çoğulcu demokrasi de zaten budur. Çoğulcu. Çoğulcu ne demek? Tek bir kişi bile olsa onun hakkını gözetmektir. O benim vatandaşım ve ben onunla ilgilenmek zorundayım. Onun dertlerine çözüm bulmak zorundayım hissiyatına sahip olmaktır. E bana oy veren bir kesim var. Ben tamamen onlara yöneleyim. Öbürlerini de iteyim, öteleyeyim ve onlardan da oy alayım.
Hı.
Bununla da iktidarımı sürdüreyim. Allah korusun öyle bir iktidarı hiç kimseye nasip etmesin Allah. Ben istemem yani. Giderim ya başka iş yaparım ama siyaset bu olmamalı yani. Yani siyaset sırf iktidarın sürdürülebilirliği değildir. Siyaset bu ülkenin her bir vatandaşı için çalışmaktır. Her bir vatandaşı için çözümler üretmektir.
Hı hı.
Bizim anlayışımız böyle açıkçası. Ve böyle yaklaşıldığı zaman da Türkiye'nin potansiyeli çok büyük. Türkiye'nin önü açık. Önü açık. Bu ülkeye yazık yani. Şu anda yaşadığımız biz hak etmiyoruz ki ya. Yani gördüğümüz tablo çok çok üzücü. İçimizi parçalıyor. İçimiz kana alıyor inanın yani.
Bunu biraz
Ve çok hızlı düzelebileceğine inandığımız da sırf bu sebeple yani. Bunun için bir kanun gerekmiyor. Bir, bir şey de gerekmiyor. Yani bir, sadece yönetim üslubu, tarz. Yani diyelim ki bir gazeteci bir yerde konuştuğu zaman patronu arayıp da at bunu işten demiyorsanız, o telefonu açmıyorsanız zaten yavaş yavaş düzelir ülke yani.
ya da Mart'ta şey demiştiniz.
Cüneyt Özdemir'in programında da söylemiştiniz onu galiba.
Hmm.
Ee, bizim iktidarımızda hiç kimse bir hakimi, savcıyı arayıp ya da aracı falan gönderip e, telkin yapmayacak demiştiniz.
Ha, o kadar. O kadar. Yani yargıda sorunlar büyük ama sorunların yarısını çözmenin yolu yargıya siyasi müdahalenin olmaması.
Hmm.
Siyaset müdahale etmesin zaten sorunların yarısı çözülür. Ha diğer yarısı atılacak adımlar var. Anayasa değişikliği gerekecek, yasal değişiklikler gerekecek, hakimlerin, savcılarımızın o eğitim süreçleri, meslek içi eğitimleri, onların performans ölçümleri, yani yapılacak çok iş var. Ama sorunların en az yarısı, yani bu siyasetle yargı arasındaki bağın kopması ve yargının bağımsız ve tarafsız çalışacağı bir iklim oluşturmanız zaten sorunların yarısını çözer. Onun için çok hızlı çözülebilir diyoruz. Yani çok hızlı çözülebilir sorunlar.
Bu zaten yabancı sermaye de getirir diyorsunuz.
E kesinlikle.
Çünkü Türkiye'de yargının bağımsız olduğuna dair bir güçlü algı yarattığımız zaman dünyadan da para gelir demiştiniz.
O kadar. Çünkü sermaye, sermaye kurallara gelir, hukuka gelir. Hukuk varsa, kurallar varsa, sağlam kurumlar varsa sermaye oraya gelir. Yoksa kimse parasını çöpe atmaz. Yani bu ülkeye yatırım yapayım, ondan sonra bir siyasi kararla pat diye yatırımın değeri sıfırlansın. Ya da yargıya işim düştüğünde yargı hep iktidardan yana karar alsın, benim şirketime dışlayıcı karar alsın. Eğer böyle inanıyorsa insanlar gelmez. Yani bizim kendi insanımız da bakın şu anda harıl harıl, maalesef harıl harıl kendi insanlarımız, kendi iş adamlarımız, iş kadınlarımız başka ülkelere yatırım yapıyor.
Peki.
Çok da sessiz bir şekilde yapıyorlar. Çok üzülüyorum. Ya bu ülkenin imkanları bunlar. Bırakın dışarıdan sermaye getirin. Bu ülkenin insanının imkanları şu anda başka ülkelerde istihdam oluşturuyor. Harıl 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 herkes hangi ülkede ne yatırım yapsam diye düşünüyor şu anda. Ve bunu çok sessiz yapıyorlar tabii. Biraz da korku iklimi de var. Yani niye biz kaçıralım o insanları?
Sabah haberleri...
Hazır hazır bizim vatandaşımız ve elinde sermayesi de var. Burayı değil başka ülkeyi tercih ediyor.
Efendim yapar mı? Bakın sabah haberlere bakarken Türkiye yaklaşık bir aydır üç tane muhalif gazetecinin yok evi yıkıldı, yok kümesi yıkıldı haberlerini tartışıyordu. Dün sabah da baktım işte Lütfü Türkkan var, İYİ Partili.
Hı.
Yok onun işte çiftliğindeki şu kümes yıkıldı, burasında yıkım başlandı filan diye. Şimdi efendim birazcık sesini yükseltene böyle elinde sopayla küt diye vurursan o zaman nasıl gelecek ki yabancı sermaye? Gazeteci nasıl konuşacak?
İmar, imar kurallarını, düzenlemeleri hiçe sayarak devasa binalar, devasa yapılar yapıldı pek çok ile. Kimse bir şey yapmıyor. Ama ufak işte yok elli santim şurası böyle, yok yirmi santim şuradan şunu taşmışım falan filan diye sırf işte devletin o elindeki sopayı bazı insanları hizaya getirmeye, sözüm ona hizaya, hizaya getirmek için kullanılıyor. Yazık, yazık yani.
Yani çok inanılmaz bir şey.
Yani bir yere gitmez Türkiye, bir yere gitmez. Bakın rakamları verdim. Tekrar etmekte fayda görüyorum. Kişi başına düşen milli gelirden gideyim de daha kolay olsun bu sefer.
on iki bin beş yüz dolardan
üç bin altı yüz on altıdan almışız. on iki bin beş yüze taşımışız. Dünyada örneği çok azdır böylesinin başarının yani. Büyük bir başarı. üç bin altı yüzden on iki bin beş yüze taşımışız. on iki bin beş yüzden geçen sene dokuz bin beş yüze İnmiş. İnmiş. Bu sene gideceği yer maalesef yedi bin beş yüz dolar. Yazık değil mi? on iki bin beş yüz dolardan yedi bin beş yüz dolara niye düştü bu milli gelir?
Bir şey diyeyim mi efendim?
Sırf kötü yönetim, başka bir şey değil yani.
Bakın. Şimdi ben bir programdan yardım alıyorum. Hani Amerika'da öğrenmiştim onu. Benim programda en çok kullandığım e, ifadeler, kelimeler, konular. Ben onlara bakıyorum düzenli olarak belli aralıklarla. Siz iş başındayken sizden yaptığım alıntıların en fazla neymiş biliyor musunuz? Burada söylerdim.
Hmm.
Orta gelir tuzağına düşmeyelim. Siz diyordunuz ki o zaman biz geldik geldik geldik. Abdullah Gül de bunu söylüyordu en çok. Şimdi geldik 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 ama eğer burada eğitim reformu, yargı reformu yapmazsak patinaj yaparız diyorduk.
Evet.
Keşke orada kalsaymışız. Patinajda da yapma, kalmadık.
Şimdi benim o orta gelir tuzağına işaret ettiğim yıl iki bin on üçtür.
Evet.
Yani on iki bin beş yüz dolara yakaladık. Yüksek gelir sınırı o gün on iki bin yedi yüz dolar bakın. on iki bin yedi yüz doları aştığınızda yüksek gelir grubuna giriyorsunuz. Biz orta gelirin en artık tavanındayız on iki bin beş yüz. Ve o gün uyarıları yapmaya başladım. Hepsi kayıtlarda. Hepsi kayıtlarda. Bakın orta gelir tuzağına düşeriz, çıkamayız. Ne yapmamız lazım? Hukuk ve eğitim. Yani o günkü konuşmalarıma benim bakın iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş. üç yıl bakanlığımın son üç yılı tamamen hukuk ve eğitim üzerinedir. Ben ekonomiden sorumluyum ama o günlerde hukuk konuşuyorum, eğitim konuşuyorum. Niye? Çünkü oralar zayıf. Ve oralar ülkeyi aşağı doğru çekecek. Ve oldu. Başımıza da geldi işte. Yani hukuk yoksa, yani yargı serbest çalışmıyorsa ülke dibe doğru iner, iner, iner ve daha da iner yani.
Bakın.
Bugünler de güzel günler deriz bakın. Tekrar uyarıyorum. Tekrar. Yıl iki bin yirmi gene uyarmaya devam ediyorum. Daha da dibe doğru ineriz. Allah korusun. Yazık olur yani.
Yargı özgür olacak. Milletimiz adalete yeniden inanacak. Üstelik hepsi inanın bu kadar hızlı olacak. Bunun bir videosu vardı. Savaş, hazır mıyız? Bir izleyelim yargı reformunu.
Yargıya talimat vermezseniz, hukuka güven oluşur.
Yani inanın bu kadar.
Yani biz bu eğitim ve yargı reformunu yapmazsak bugünkünden de kötüye mi gideriz?
Daha da dibe doğru gider yani. Dibi yok. Dibi yok. Daha da fakirleşiriz. Yani. Buralara acilen el atmak gerekiyor. Acilen. Ama dediğim gibi hemen yapılacak çok iş var. Bakın bugün Türkiye'de bir iktidar değişikliği olsun. Bir iktidar değişikliği. Bir biz gelelim inşallah işin başına. Hemen iklim değişecek. Hemen. Yani birdenbire insanlar yolda yürüyüşü değişecek. Ben buna gönülden inanıyorum bakın. Yolda yürüyüşleri değişecek. Başları daha dik yürümeye başlayacaklar. Ülke genelinde bir rahatlık, bir ferahlık olacak. Baskı iklim birdenbire bitecek. Ve hemen arka arkaya yapacağımız, bazıları hani benim bu hızlı düzelir işaretimi bazıları eleştiriyor ya bu ne demek, nasıl hızlı? Mesela benim orada meclise vurgum var. Bu videonun devamında aslında diyorum ki hemen diyorum meclisin birinci günü birinci madde ifade özgürlüğü diyorum.
Ve sırf düşünce suçundan içeride varsa hapiste olanlar onların serbest bırakılması yasal düzenleme diyorum. Yani tutup da bir kişinin talimatıyla hapisten çıkma öyle bir şey yok. Onu da yanlış bir tarafa çekmeye çalıştılar. Baktım iktidar destekli bazı yayın organları bu ne demek falan bir işaretle hapiste öyle değil. Biz bakın yargı, yani hukuk diyoruz. Meclis diyoruz. Mecliste yasal düzenleme diyoruz. Ondan sonra diyoruz. Sonra düşünce suçları diyoruz. Eğer şiddete bulaşmadıysa diyoruz. Terörü desteklemediyse, terörün içinde olmadıysa. Bunların hepsi benim o ifadelerimde var. Fakat onları çıkarıyorlar. Diyorlar ki bak işte ha bir işaretle insanlar hapisten serbest bırakacak falan. Öyle değil. Yapacağımız her şey hukuk bazlı olacak. Yapacağımız her şey kural bazlı olacak. Hukukun dayanağı da Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Biz niye güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz? Güçlendirilmiş parlamenter sistemin merkezinde meclis vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi vardır, onun için diyoruz. Ve temsil gücü en yüksek organdır diyoruz. O en yüksek organın temsil gücü madem en yüksekse o organın en güçlü organ olması lazım diyoruz. İki açıdan bir yasama, yani kural koyma, hukuk koyma, yasa yapma. İkincisi de denetleme. Meclis aynı zamanda hükümet üzerinde, iktidar üzerinde önemli bir denetleme fonksiyonu görer.
Çok önemli.
Şimdi şu andaki meclisin öyle bir denetleme fonksiyonu yok. Meclis şu ana kadar hangi bakanla ilgili neyi denetledi? Meclisin şu anda Cumhurbaşkanı denetleyecek bir gücü mü var Allah aşkına? Yani meclis, mecliste bir komisyon toplanacak ya da bir süreç başlayacak. Şu Cumhurbaşkanı'nı bir denetleyelim bakalım nasıl. Böyle bir gücü var mı? Halbuki bunlar başat aktörler olması lazım sistemde. Yani meclisin gücü en az Cumhurbaşkanı kadar olması lazım. Hatta daha fazla olması lazım ki denetim olsun.
Tabii.
Çünkü denetlenmeyen hiçbir güç ülkeyi kötüye götürür.
Sizden son olarak sizden bir ricam olabilir mi efendim?
Gücün mutlaka denetlenen bir güç olması lazım.
Bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı bir gazeteci olarak. Şimdi ben nasıl özgürüm burada ya da Fatih, biz Doğan Şentürk yönetiminde.
Evet.
E, mesela sizi ben hani davet ettim. Nasıl konuşuyorsunuz? Sistemi çözümler misiniz lütfen? Bakın. Türkiye'de bir medya organının başka bir işi gücü olmasın ki bizim yöneticilerimiz, mesela Doğan Şentürk ya da Cenk Söner ya da yönetimimiz işte Cumhurbaşkanı'na gidip de bir şey istemesinler. İhale, vergi, teşvik, şu bu <laughs> olmasın efendim. Çünkü biz sadece halka ihtiyacı olan haberi verelim. Onlar da bizi izleyerek desteklesinler. Bunu yapın efendim ileride. Yani iş başına gelecek olursanız bir sistem düzenleyin.
İsmail Bey hepsi hazır.
Hazır mı?
Avrupa'da da çok örneği var.
Hı.
Önemli olan ne biliyor musunuz? Sağlam hukuku koymanız ve o hukuku herkese adil bir şekilde uygulamanız. Çözüm burada. Bu Avrupa Birliği'nde de çok tartışılmış, çok konuşulmuş. Yani hani medyanın siyaset tarafından etkilenmesi ya da medyanın haksız bir şekilde siyaset üzerinde hani dezinformasyonla, yalan haberlerle baskı kurması.
Hı hı hı.
Bunlar sadece Türkiye'de yaşanmıyor ki. yirmi sekiz ülkede bunların hepsi yaşanmış. Ve oralarda müktesebat oluşmuş. Ama tekrar söylüyorum, hukuk çok önemli, kurallar çok önemli. Bir o kadar da yönetim üslubu önemli, siyasi üslubu önemli. Bakın Avrupa Birliği'ne üye Macaristan hızla otoriterleşiyor.
Polonya'da durum aynı. Bugün bu ülkeler Avrupa Birliği için müracaat etseler, biz üye olmak istiyoruz diye kapıdan girmeleri mümkün değil yani. Kapıdan uzaklaştılar. Olmaz derlerse olamazsınız. Buna da çok dikkat etmek gerekiyor. Yani demokrasi önemli ama demokrasinin mutlaka hukukla dengelenmesi gerekiyor. Yani hukukla, kurallarla dengelenmeyen bir demokrasi seçilmiş otokratların oluşmasına. Yani seçiliyor sonra diktatörleşiyor insanlar. Dolayısıyla demokrasi önemli ama bir o kadar da hukuk önemli. Yani o halkın o seçim iradesi, halkın o iradesinin sandıkta tezahürü karşısında kurallarla mutlaka dengelenmesi lazım.
Yani gücü, gücü hukukla sınırlandırmaktan bahsediyorsunuz.
Yoksa heh, kesinlikle.
Sınırsız değil güç.
Ama hukuku ama hukuku yapan da yine o ülkenin meclisi. O ülkenin meclisi.
Yani milli iradeye dayalı olarak.
Yani evet. Yani hep güçler ayrımı diyoruz ya. Güçler ayrımı. Yani yürütme diyoruz, yasama diyoruz, yargı diyoruz. Yani yürütme dediğimiz iktidar.
Hmm.
Yasama dediğimiz meclis, yargıda zaten işte mahkemeler, savcılar, hakimler. Şimdi bunların hep başat aktörler olması lazım. Güçler ayrımı olması lazım ve bu güçlerin birbiriyle dengeli olması lazım. Ki sistem güzel işlesin. Aksi halde bu dengeler bozulduğu anda ülkenin bir yere gitmesi mümkün değil. Sivil toplum da çok önemli. Medya çok önemli. Yani mesela dördüncü güç denir değil mi?
Tabii, tabii.
Yani medya. Niye? Çünkü orada işte ifade özgürlüğüdür, eleştiri özgürlüğüdür, iyi çalışan, dürüst medya, dürüst haber yapan, aynı zamanda hani doğru, sıhhatli yorumları yansıtan medya da o ülke için çok önemli.
Tabii.
Sivil toplum kuruluşları hayati önem taşır. Sivil toplum kuruluşları yoksa o ülkenin demokrasisi sadece seçimden seçime bir ritüel olarak kalır.
Hı hı hı.
İki seçim arasında etkili olan nedir? Medyadır. Etkili olan sivil toplum kuruluşlarıdır. İki seçim arası. Gerçek demokrasiler böyle işler. Aksi halde seçimi aldım, beş sene önüm açık, Atalan Üsküdar'ı geçti, yürüyeyim gideyim. Böyle bir şey yok.
Peki.
Gerçek demokrasilerde bu olmaz. Yani halkın iradesi seçimdir ama arada da sivil toplum ve medya yoluyla sürekli iç içe yürüyen mekanizmadır.
Peki.
Evet.
Sayın Ali Babacan, Deva Partisi Genel Başkanı, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İsmail Küçükkaya Demokrasi Meydanı'na katıldınız. Eksik olmayın, sağ olun, var olun. Sevgili Türkiye'm, çok kıymetli Çalar Saat ailesi, dokuz Haziran'da gazetecinin görevi nedir diye sorduk. Emeği geçen bütün ekip arkadaşlarıma, danışmanıma ve Doğan Şentürk yönetimindeki Fox Haber'e çok çok teşekkür ediyorum. Yarın sabah yedi kırk beşte görüşmek, buluşmak üzere. Esen kalın, sağlıkla kalın efendim. Teşekkürler.